Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Sizlere bu videoda nasıl Instagram hesabınızdaki takipçi sayılarını kısa sürede arttırabilirsiniz? Sizlere bu videoda detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu anda yaklaşık 0 denilebilecek bir hesap var karşımızda. 3 tane takipçisi var. Sizlerle bu hesabın takipçilerini hadi arttırmaya başlayalım. Bu işlem için bizler smm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde ücretsiz bir şekilde hesaplarımızı geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. Site içerisinde istediğiniz gibi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz ve yükseltebilirsiniz. Bizler sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümünde koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma aşaması hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Direkt normal sıfırdan bir hesap oluşturup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Burası siparişimizi oluşturabileceğimiz ekran olmakta. Geliyoruz, kategori bölümüne tıklıyoruz ve buradan birçok sosyal medya platformu arasından bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Örneğin mesela hangisini seçelim? Geliyorum Instagram takipçi kısmına, en üstte çıktım. Takipçiler var, beğeniler var, video izlenmeler vesaire var. Bunlardan dilediğinizi kontrol edebilirsiniz. Ben mesela takipçi kısmından herhangi bir tanesini seçeceğim. Türk takipçiler, Türk kadın erkek takipçi, garanti, yabancı, yabancı garanti şeklinde birçok seçenek var. Hemen Türk takipçi kısmına tıkladım. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de buradan servis seçeceğim arkadaşlar. Normal servisler var burada, değerlendirmeye gerektirmeyenler var vesaire. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ben de mesela seçtim bir tanesini. Burada ekstra herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt siparişimizi verebiliyoruz. Kullanıcı adımı şöyle tamamını alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında geliyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Siz burayı isterseniz profil linki de girebilirsiniz. Fark etmez. Daha sonra satmak istediğimiz takipçi adını gireceğiz. Örneğin mesela kaç tane? 50 tane takipçi gönderim yapalım arkadaşlar. Yazdım 50'yi. Direkt olarak sipariş butonuna tıklayıp mevcut siparişimizi site içerisinden gerçekleştirebiliyoruz. Artık benim siparişim verilmiş durumda ve hesabımıza totalde 50 tane takipçi gelmiş olacak arkadaşlar. Bunları da zaten kontrol etmeye çalışacağız. Bu işlemde evet bakiye harcadık ama bunu ücretsiz yapabiliyorsunuz. İlk olarak bakiye nasıl ekleyebileceğinizi göstereyim. Bakiye ekle kısmına geldik. Buradan istediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini seçip kullanıp direkt siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizle birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyi ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde burada da herhangi bir konuda sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif arkadaşlar. Artık bizim hesabımızda takipçimiz gelmeye başlayacaklar. Bakın 5 olmuş. Yavaştan gelmeye başlamışlar. Sizler de kolay, güvenilir bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.